Hayat bu. Bazen olur, durur, düşer, yuvarlanır, tepe taklak olur. Ayaklarını havada, başını yerde, kollarını düğüm bulursun. Bazı şeyler noktalanır. Böyle zamanlarda sana söylediğim o içindeki ateşi yakacaksın. Başına oturacaksın, bağdaş kuracaksın. Ellerini ateşine tutup ısınacaksın biraz. Hikayeni dinlemek isteyecek içindeki tüm canlılar. Kuşların, kurtların, böceklerin. Onlara ta en başından anlatacaksın. Böylece sen de hatırlamış olacaksın. Nereden geldin, nereye gidiyordun? En çok nelere, kimlere gülüyordun? Dinleyince hatırlayıp hemen atları hazırlayın, sabah erkenden yola çıkıyoruz diyeceksin. Kovboy filmlerindeki gibi müziğin başlayacak. Ha diyeceksin, işte şimdi oldu. Ellerinde ateşinin sıcaklığı, kulaklarında kalbinin müziği, altında atın, hikayenin devamına doğru yol alacaksın. Hayat unutturamamış olacak sana seni, hazinenin yerini. Hazinen bugün, hazinen şimdi, hazinen burada, yanındaki. Devam edeceksin kaldığın yerden. Dün olanları bilenler sana inanamamalı. Dün o burada değil miydi demeliler. O dünden gelmiyor mu? Ben dünden gelmiyorum. Ben dünden gelmiyorum. Ben dünden gelmiyorum demelisin. Olanlar bana bazen hikayemi unutturur ama ben içimde yanan ateşin başına gider onu hatırlarım. Atımı atlar, sabah erkenden yoluma devam ederim. Elbette yoluna devam ediyorsun.